Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere açmakta olan tomurcukluydu. Hatırlarsanız birkaç video öncesinde menekşemi paylaşmıştım. Bakın arkadaşlar, tomurcuklandı, yakında açacak demiştim. Şimdi menekşem gördüğünüz gibi pıtır pıtır açtı sevgili arkadaşlarım. Çok şükür. Menekşelerimizi ne yapıyoruz? Menekşelerimiz evin içerisinde duruyor sevgili arkadaşlar. Böyle gün ışığı alıyor. Balkonda ya da güneşte kalmıyor. Onun dışında böyle sararmış, kurumuş yaprakları vardı. Bunda da çok lekeler vardı. Önceki videomu izleyenler bilir sevgili arkadaşlarım. Artık yaprakları düzeliyor yavaş yavaş, bakın. Birkaç tanesinde kaldı. Suyu fazla sevmezler biliyorsunuz. Menekşeler çok suyu sevmiyor. Çok sulama yaptığımız zaman diplerinden çürüme yapıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden fazla su vermiyoruz. Ne yapıyoruz? Haftada bir kere sulamamız yeterli. Menekşemizin böyle pıtır pıtır açması için, yeni yeni minik minik yavrular, yapraklar vermesi için evin içerisinde duruyor. Haftada bir su veriyoruz ve menekşemize ne veriyoruz sevgili arkadaşlarım? Sarımsak suyu veriyoruz. Evet, sarımsak suyu nedir? Sarımsağı kabuklarıyla beraber minik minik parçalar halinde şöyle bir litrelik kavanozun içerisine suyumuzu koyuyoruz. Sarımsaklarımızı kabuklarıyla beraber 2 gün içerisinde bekletiyoruz. Sonrasında 15 günde bir, ayda bir ya da ayda 2 kere menekşelerimizin şöyle toprağına gezdiriyoruz sevgili arkadaşlarım. Sarımsak suyunu gerçekten çok etkili oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın benim çiçeğim açtı. Şöyle bazen yapraklarında, diplerinde solmalar oluyor biliyor arkadaşlar. Onlar hiç sorun değil. Çok çürümüşse onları kopartıp atabilirsiniz. Ama çok sarkıksa, hani solgun bir şekilde ise onlar tekrardan canlanıyor sevgili arkadaşlar. Onları koparmayın. Ama çürümüşse söküp atın yapraklarını. Şu kenarda olanları. Evet, hem sarımsak suyu lekelere de çok iyi geliyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bugün sizlere açmış olan menekşe çiçeğimi tomurcukluyken açtığı zaman da videosunu çekeceğim demiştim. Sizlerle ufak bir video paylaşmak istedim. Menekşem açtı sevgili arkadaşlarım.